Eski Devlet Bakanı ve filme uyarlanan Salkım Hanım'ın Taneleri romanının yazarı Yılmaz Karakoyunlu evinde rahatsızlanarak hayatını kaybetti. Karakoyunlu'nun vefat haberini duyuran Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Yılmaz Karakoyunlu İstanbul'daki evinde geçirdiği rahatsızlık sebebiyle kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti ifadelerini kullandı. İstanbul'daki evinde geçirdiği rahatsızlık sebebiyle hastaneye kaldırılan eski Devlet Bakanı ve sanatçı Yılmaz Karakoyunlu yapılan müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Karakoyunlu filme uyarlanan Salkım Hanım'ın Taneleri romanı ile de tanınıyordu. Eski Devlet Bakanı Yılmaz Karakoyunlu İstanbul'da bulunan evinde rahatsızlandı. Bunun üzerine hastaneye kaldırılan Karakoyunlu doktorların tüm müdahalelerine rağmen seksen yedi yaşında hayatını kaybetti. Karakoyunlu'nun acı haberini Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. Bakan Koca açıklamasında eski devlet bakanlarımızdan Yılmaz Karakoyunlu İstanbul'daki evinde geçirdiği rahatsızlık sebebiyle hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve dostlarına başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun ifadelerini kullandı. Ünlü sanatçı ve devlet bakanı Yılmaz Karakoyunlu kimdir? yirmi altı Nisan bin dokuz yüz otuz altı tarihinde İstanbul'da dünyaya gelen Yılmaz Karakoyunlu bin dokuz yüz elli beş yılında Diyarbakır Ziya Gökalp Lisesi'ni, bin dokuz yüz elli dokuz Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini bitirdikten sonra İstanbul Üniversitesi'nden doktorasını aldı. yirmi ve yirmi birinci dönem İstanbul Milletvekili de yapan Karakoyunlu son dönemde Anavatan Partisi Genel Başkan Yardımcılığı görevini üstlendi. iki bin bir yılındaki Bülent Ecevit kabinesinde Devlet Bakanı ve Hükümet Sözcüsü olarak T R T Anadolu Ajansı Basın Yayın Genel Müdürlüğü ve Özelleştirme İdaresi Bakanlığı'nda sorumlu olarak görev aldı. Yılmaz Karakoyunlu evli ve iki çocuk sahibidir. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.